İdman sonrası kahvaltı. Evet, şimdi bakalım. Bir adet şöyle protein tozuyla karıştırdığım yulafım var. Bunu göz kararı yapıyorum zaten. Her gün aynı gramajda yediğim için akılda kazınmış oluyor. Belleğe yazılı. 5 tane haşlanmış yumurtam var. Bunun sarısıyla beyazını ayırıyorlar filan. Eyvallah. Yapabilirler ama ben tercih etmiyorum. Zaten podyuma da çıkmıyoruz haliyle. 5 tane haşlanmış yumurtamız var. Bir de yeşil çayımız var. Kahvaltımız bu kadar. Antrenmanı yeni bitirdim zaten. Kardiyovasküler yaptık. Bir 1000'e yakın ip atladık. Ondan sonra da cable crunch yapıp sabaha noktalıyoruz. Öğleden sonra gibi zaten göğüs antrenmanımız var. Onun dışında söylenecek farklı bir şey yok. Sabah aç karınla haftada 3 gün yaptığım idman bu kadar. Saat 1 oldu. Önce yağ yakımını desteklesin diye bunu kullanıyorum. Ve diksiyonuma ne oldu ya? Bundan günde 3, maksimum 4 tane alıyorum. 2 idman yaparsam sabahla öğlen gibi ikişer ikişer atıyorum. Benim en Yanında duracağım yağ yakımını destekleyen bir üründür. Biraz maliyeti fazla ama bayağı iş yapıyor. Göğüs çalışacağız. Belki sonuna omuzda koyarız. Allah büyük. Onun dışında bir sade kahvemiz var. Ve de bunları içip 20 dakika sonra başlıyoruz. İdmanda görüşürüz. Antrenman bitti. Sadece göğüs attım. Onun dışında başka bir şey yapmadım. Zaten aslında dinlenme günü. Elimden geleni yaptım. Şimdi düzeldi. Dumbbell fly ile başladık. Ondan sonra shoulder press makinesinde üst göğüs çalıştım. Dar tutuşta göğsün üst kısmına vurdurabiliyorsunuz. Yani her türlü bence bench'ten, incline bench'ten iyi oluyor. Ondan sonra piramit sisteminde bench press yaptık. Yaklaşık 5 sete yakındır. En sonunda dips ile bitirdik. Zaten forma girmemize az kaldı. Yaz da geliyor. Klasik karın kası muhabbetleri. Reklamımız bedenimiz. Bu ülkede fizik yoksa maalesef kafanın içindekilere pek kimse bakmıyor, ilgilenmiyor da. Evet. Şimdilik bu kadar. İki özel dersim daha var ama onları paylaşır mıyım bilmiyorum. Paylaşırsam da buradan selam yolluyorum. Görüşürüz.